Yavaş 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 yavaş. Yavaş koç, her zaman böyle yapmak zorunda mısın ya? Oğlum. Bak bak eşek ya. Sss, yavaş yavaş yavaş. Sıkışmayın sıkışmayın. Bak keçiler ne kadar akıllı bak. Arkada bekliyorlar. Yavaş yavaş. Davar. Resmen bir davarsınız ya. Hiç aklınız yok ya. Bak keçilere. Akıllı hayvanlar. Haydi haydi. Herkese merhaba. Evet, yine dona dona çalışıyoruz. Yem zamanı. Aşağı ahırdan çıktık. Orada olmadı. Evet, yemini yesinler. Ee, bugün biraz fazla verdim. Ben ben biraz fazla veriyorum. Aa, ya şurayı bir türlü yapamadık ya. Bir türlü yapamadık ya. Yine devirdiler. Hadi gelin. Neredesiniz? Azap. Azat. Paşa. Paşa. Böcük. Böcüküm. Fındık böcük. Sultan. Gel gel gel. Arkadaşlar artık arabam çalışıyor. Yani bu konuda çok rahatladım. İstediği kadar soğuk olsun. Ee, Muharrem abim söylediği gibi, Muharrem Demirci Ankara'da, istediği kadar soğuk olsun dedim. Hani çok soğuklarda gene yakayım mı altında bir şeyler ee, şey yapayım mı diye. Yok dedi. Gerçekten istediği kadar soğuk olsun, araba çalışıyor. Ee, bu konuda çok rahatladım. Ee, onu söyleyebilirim. Şu benim eniklerimin, şu kanasımın güzelliğine bakın maşallah. Maşallah maşallah maşallah. Kanas Sultan Meydun Uğur Çağlar. Arkadaşlar hani böyle diyorum ya, e, gerçekten kendi kendi kangalımı çıkar, çıkaracağım piyasaya. Yani herkes bir bir tanesiyle isim yapıyor ya. Mesela atıyorum işte falan falancının falan köpeği işte. O kime ait? Ona ait. E, ben de aslına bakarsanız çok kolay bir yoldu. Gidip e, dışarıdan getirdik de paçayı getirdik. E, çok kolay bir yoldu. E, gider getirirdim, onu damızlık yapardım. Ama dediğim gibi e, aslında benim gerçekten, ben diyor ya hikaye yazmayı severim diyor. Ben sıradan bir insan değilim. Yani ben de gerçekten bir hikayesi olsun. Yani e, gidip bir yerden birisini getirip çiftleştirip işte ürettim demek değil. Bunu gerçekten mücadele verip de yapmak istedim. Ve yaptım. E, bu hikayenin içerisinde tabii ki güzel olan kısım işte yıldızı gidip barınaktan bulmaktı. Ondan sonra e, bu da bir hikayeye e, eklendi. E, sonra işte Sultan'ı aldık, sonra Kanas'ı aldık. Erkek olarak damızlık kendi erkeğimi kimden çıkardım? İşte Azat'tan çıkardım. E, ondan sonra İşte Böcüğü aldık. E, ondan sonra Venüs'ü aldık. Aslına bakarsanız benim şöyle bir planım var. E, sadece Yıldız'ın yavrularından ve Yıldız'ın üzerinden yürümek. E, mesela örnek vereyim. Bakın kim burada? Venüs. Yarın öbür gün bu Venüs'ü atıyorum Faça'ya çekebilirim. Tam kurşun gibi kangallar. Ondan sonra atıyorum Böcüğü Azap'a çekebilirim. Azap'ın, e, Azap biraz böyle küçük Azap'ta daha ağır siklet yapı var arkadaşlar. Azap'ın e, yapısını daha böyle sportif bir hale getirebilirim. Daha yakışıklı bir hale getirebilirim. E, yani böyle bir düşüncem var. E, Yıldız'ın e, Yıldız Yıldız'dan yürümek. E, şimdi e, Yıldız'ın bir dahaki kızanında Azap'a çekeceğim arkadaşlar. E, bizim bir izleyicimiz var sağ olsun Assubay kardeşim Elazığ'da. O kendi köpeklerini suni tohumlamayla e, yavrularını alıyormuş. O arkadaşımızı davet edeceğim buraya, misafir edeceğim. Ee, onun e, hakkında tabii veririz. O, o kadar yol gelecek. E, o arkadaşla beraber, çünkü o tecrübeli olduğu için şimdi e, tecrübe farklı bir şey. E, Azap'tan sperm alıp Yıldız'a e, çekeceğim. E, yani yıl, Yıldız e, inanın arkadaşlar harika yavrular veriyor. Yani muhteşem yavrular veriyor. E, o yüzden Yıldız üzerinden gitmeyi düşünüyorum. E, bazı e, dişileri yavaş yavaş ayırabiliriz. Yani e, biraz zor oluyor. Gurce'yi vermek zorunda kalacağım. E, ondan sonra Dum Dumo'ya bakacağım çünkü öyle söylemiştim. E, Dumo, Dumana, Dumana bakacağım. Ondan sonra işte e, Bozi'yi düşünebilirim vermeyi. E, sadece Yıldız üzerinden ve e, Yıldız'ın aerodinamik yapıyı koruyarak yürüyüş, basar, e, fenotipi korumaya da çalışırken bir yandan da boyunu da yükseltmeye çalışacağım. Geliyor gelmekte olan küçük Azap. Geçen komutanımız geldi. Ee, senin dedi buradaki en iyi köpeğin dedi küçük Azap. Ona iyi bak tabii ki dedim. Ona komutanım gözümüz gibi bakıyoruz. O daha çok büyüyecek arkadaşlar. Yani hatta bugün dikkat ettim. Ee, bayağı büyüdü ve şöyle söyleyeyim yani üç dört yaşlarında çok e, acayip gövdeye, kafaya, sala sahip olacak. Küçük Azap bomba gibi olacak. Kanasıma bak, kanasıma. Kuyruğa bak, fiziğe bak, aslanım benim be. Seni bekledik Kanas hep. Böyle bazen dışarı çıkıyorum ya arkadaşlar. Mesela içeride soba yanıyor. Vücut, vücut ısınıyor. Eller meller falan. Dışarı çıkıyorum. E, aa diyorum ne kadar güzel bir hava var ya. Hiç soğukta değil. <laughs> beş dakika sonra koşa koşa eve gidiyorum. Ne oluyor? Gelin bakalım buraya. Gel bakalım buraya. Ne oldu ne oldu? Fındık. Fıstık. Yaman.
Bak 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 bak. Eniklere bak, eniklere bak, eniklere bak. Çok beter olacak bunlar. Ya bir boğuşuyorlar arkadaşlar. <laughs> Aklınız şaşar böyle. <laughs> Elimizi, elimizi araya sokuyoruz da ayırmaya çalışıyoruz. Enikler çok fena. Bugün e, Instagram hikayemde bakabilirsiniz. Azat'ın küçüklüğünü koydum. Hani şey var ya bir şey böyle videolar yapıyorlar. Bundan bir şey olmaz dediler de. Sonra Azap'ın büyüklüğünü koydum. Bu enikler çok güzel olacaklar. Çok çok güzel olacaklar. Çünkü genetik belli arkadaşlar. Bunlar ne yapıyor orada ya? Ah ah. Ah. Çok felaket kuyruk çevirecek. Beyaz Şahin. Çok yakışıklı. Ee, gerçekten şöyle söyleyeyim. Kurşun gibi bir beyaz olacak arkadaşlar. Bu, e, buranın sonunu aldılar böyle şey. Yol bitiyor, düşüyor aşağıya arkadaşlar. Grader gelmiş. Adam bilmiyor. Az kalsın graderi böyle düşürecekti aşağıya. Bana söyledi diyor. Son anda durdum. Bu yol çalışması var ya, bakın buraya gelmiş. Yol düz gidiyor zannediyor. Burada buradan şöyle bir ufak bir bir iki, bir iki metrelik bir uçurum var. Siz ne yapıyorsunuz orada? Boğuşuyorlar mı onlar ya? Oyun mu oynuyorlar, boğuşuyorlar mı? Gel, gel, gel. Paşa. Hadi gel, gel, gel. Yok onlar oynuyorlar galiba. Hadi gelin bakalım buraya ya. Ne yapıyorsunuz orada ya? Asım basallara bak. Koç, koç. Çok e, maşallah arkadaşlar. Yani benim tahminimden büyük olacak. Yani kanas şöyle e, seksen santim olursa çok felaket bir şey olacak maşallah. Sakin. Kanasın basalları çok kuvvetli yani arkalı önlü bir köpek. Gelişimi harika.
Tabii o da buradaki köpeklerin içerisinde pek kendini gösteremiyor. Yani yaşıtı bir, yaşıtına yakın Azap var işte. Onunla bazen küçük Azap var. Onunla bazen oynuyor. Ee, böyle kavgaya dönüşüyor. Kendine tam böyle kendine yakın bir enik olsaydı onunla beraber büyüyen nasıl ne olurdu bilmiyorum ama yani onu ne olursa olsun damarı belli. Zamanı geldiği zaman mutlaka kendini gösterir. Şu anda yani tutup da Azat'a dalacak hali yok. Paşa'ya dalacak hali yok. Oo, Yıldız yavrularına çok düşkünsün gerçekten ya. Hala koruyorsun onları. Böcük. Böcük çok tatlı arkadaşlar. <laughs> Böcüğün bakışları falan çok güzel. Böcüğü görüyor musunuz? Böcük de manken gibi oldu. Şu kuyruklara bak ya. Aa, Yaman geldi. Yaman'ın kuyruğu da bambaşka. Ya bu karda oynayışlarına bakın. Aa bak bak görüyor musunuz? Bak, bak beyaza bak. O kuyruğu var ya sıfıra sıfır çevirecek. Bembeyaz böyle düşünün. Anası gibi, kurşun gibi olacak. Beyazla e, Yaman çok taklaşıyorlar. Bazen Yaman baskın geliyor, bazen beyaz baskın geliyor. O hani videoda boşuna söylemedim yani çok hoşuma gidiyor dediğim beyaz diye bu. Büyük de bayağı büyük. Keyiflere bakın. Yaman'ım da maşallah. Yaman'ı çok istiyorlar benden. Yaman'ı satıyor musun? Yaman'ı veriyor musun? Dedim Yaman'ı vermiyorum. Hayt aslanlarım benim. İşte bak çift enik büyümesi bu yüzden iyi. Antrenmanlı oluyorlar. İmkanlar dahilinde tabii ki. Bak bak bak. Bak sinirler geriliyor. Yamoş. <laughs> Ulan Yaman ne güzel kuyruğun var senin lan. Yaman'ım çok güzelsin Yaman'ım. Sadece biraz korkum var. Annesinin arkaya yaşlılıktan da olabilir. Biraz böyle şeyli gidiyor arka ayakları. Yaman'a da vurur diye şey yapıyorum. Ya bunun için eklem destekleyici ilaçlar var. Joint Complex var mesela içerisinde eklem destekleyici. Sonra dekal var. İşte bütün vitaminler var. Mesela bu Azat'ın eniğini. O da çok şahane arkadaşlar bu arada. Ya Azat'tan kaba olacak gibi görünüyor. Ee, ona verdim mesela düzeliyor. Devam ediyorum. Çok sık vermiyorum. İki günde bir veriyorum. Bazen iki gün üst üste veriyorum. Bir gün dinlendiriyorum. Ee, bu şekilde düzeliyor. Oradakiler gelmedi hala. Onları bir bekleyelim bakalım.
Vallahi içimden geçen bir şeyi söyleyeyim. Şu beyazı var ya, ayırmak istiyorum. Onun böyle kulaklarını alacağım. Ee, yani köyde olduğumuz için. Hakikaten şu beyaz bende heyecan e, yaratıyor arkadaşlar. Ta biliyorsunuz doğumundan bu yana. E, ya diğerleri de iyiler de bu çok farklı. Nasıl reklam yapıyorum ama. Vallahi iç, içimden geldiği gibi konuşuyorum. Şu beyazı böyle bir şeyim var ya. Ay, ayrım niyetim var. Diyorum ya bu iş böyle yani. Bunu tamam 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 bunu ayıralım, şunu ayıralım. Vallahi şu beyaz bende heyecan yaratıyor. Ya kuyruk muyruk sertliği de çok güzel. Aslan. Eşek. Tatlı bir köpek. Yani bunu ben şöyle söyleyeyim size. Fazla değil. Bir, bir yaşına geldiği zaman e, tekrar dediğim gibi çok böyle kurşun gibi bembeyaz bir enik olacak. Yani boynu moynu da güzel. Basar güzel, fizik güzel. E, büyüdüğü zaman, e, olgunluğa eriştiği zaman e, çok farklı bir şey olacak. Şu an kap, kafa yapısını göstermiyor. Çok güzel de bir kafa yapısı olacak. Yani beyazların hepsi çok güzeller. En çok hoşuma giden bu. Yani e, bizim ürettiğimiz hayvanlar arkadaşlar gerçekten şahane hayvanlar. Yani öyle her yerde e, beyaz enik bulamazsınız. Bulursunuz. Bir de kurşun gibi de bulamazsınız. Bu dediğim gibi bu beyaz eniğimiz yani kurşun gibi bir beyaz olacak. İyi dedikten beş dakika sonra. Azap'ım birkaç gündür paşamla arabayla gezemiyoruz. Azap paşam arabaya biniyor. O kadar çok hoşuna gidiyor ki benimle bir yerlere gitmek. Gel bakalım Azap paşam. Arkadaşlar arabamın kaportasını yaptırabilirim. Ee, bir onunla ilgili bir size bilgi vereceğim. Gel bakalım Azap. Hadi gel. Hadi gel bak nasıl da geliyor. Bak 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 atla. Atla oğlum hadi. Hadi atla. Aferin benim Azap'ıma. Aferin benim paşama. Yakında Hüseyin abi gelecek ee, buraya. Ma- Mars'ı götürecek. Ee, ondan sonra arkadaşlar Şirin'i alacak bizden bir dönem. Şirin'i çok beğendi. Çünkü Şirin e, fenotip olarak güzel. İyi bir sapkanla çok güzel fenotipli yavrular atar. Ee, Şirin'in aslına bakarsanız sadece cesaret, yani biraz e, şöyle söyleyeyim. Bazı köpekler boğuşkan olur. Bazı köpekler boğuşkan olmaz. Ee, bazı köpeklerin işte davara gider antika gibi. Mesela işte davarda çok iyi görev yapar. İşte ondan sonra mesela Sultan e, boğuşkan bir köpek. E, Şirin e, üretim anlamında kullanılabilecek bir köpek. Hatta o anlamda e, düzey olarak da üst düzey diyebilirim. E, onun e, köpeklerinden e, Şirin'deki fenotip güzel olduğu için bu arada arkadaşlar Şirin E, bakın baba Faça, anne Antika, e, anneannesi Sapın Sapı, ondan sonra dede Boğar, yani soy hattı, damar, e, damarı çok güzel bir dişi. Şirin de bizden bir dönem olacak. Ya şu sultanıma bayılıyorum. Ee, Sultan Robocop Kangal anlamında ilk göz ağrım benim. Sultan gel. Gel kızım benim. Ee, götürecek. E, üretim yapacak. Yakında gelir, onun bilgisini vereyim. Mars gidecek. İşte Şirin de gidecek. Ee, sadece üzüldüğüm nokta e, bizim burada köpekler çok güzel yaşıyorlar arkadaşlar. Ee, yani inanın e, beni de e, psikolojik olarak e, çok rahatlatıyorlar. Köpeklerimin özgür gezmesi, böyle oynamaları, zıplamaları, şey yapmaları. Sadece üzüldüğüm nokta Şirin orada biraz kafeste kalabilir. Ee, e, yani e, ben hepsini ayrı ayrı düşünüyorum. Hepsini e, farklı farklı seviyorum. Ya bu problem olabilir ama Hüseyin abi mutlaka orada Şirin de bahçede açacaktır, gezdirecektir. Hüseyin abi iyi, iyi bir hayvansever. Ee, o da Şeron'un ölümüyle ilgili beni aradı, benimle konuştu. Sağ olsun, var olsun. Ee, Şirin de gidebilir. Ee, ondan sonra dediğim gibi bugün bu videoda söylediğim gibi artık bundan sonra Yıldız'ın yavrularına ağırlık vereceğim. Yıldız'ın yavrularından devam edeceğim. Ee, işte şeyle Kanas'la Sultan, işte atıyorum e, Paşa'yla Faça'yla Venüs, işte Küçük Azap'la bu arada işte e, Böcük. Yani e, şunu şunu iyi anladım ki insanlar, e, ben de mesela böyle kuyruğu çeviri köpeği çok seviyorlar. E, ben de üretim anlamında tek kalem, yani tek fizikte şeyler yapacağım. Ha, bunların kara kırçılı olabilir, bozu olabilir. E, bu yüzden e, düşüncem bu yönde. Bakın benim kızıma. Güzeller güzeli. Sultanım kilosunu aldı, çok güzel oldu. Ana kız. Ben diyorum ya videolarda her zaman daha ileriye. Bakın e, Sultan Yıldız'dan daha sallı, daha boylu. Görüyor musunuz? Yani bunu ilerleyen zamanlarda yani ihtimal o çok zor olur. Yani seksen beş santim bu modeli çıkarmak biraz e, seksen beş santim az bir rakam değil arkadaşlar bir köpekte. Tamam, Anadolu çoban köpeklerinde doksan bir metreye kadar çıkıyor ama e, Kangal'da da var elbette. Ama dediğim gibi ben şu post, şu fizik, şu görüntü, şu kuyruk, şu basar, şu duruş, onu yapmaya çalışacağım. E, bugüne kadar e, bence talihsizlikler yaşasak da, birçok talihsizlikler yaşasak da bence gene de iyi gidiyoruz. Çok şükür her şeye. İşte kanasımız var. E, fenotip olarak, fizik olarak e, harika. Ondan sonra sultanımız var. E, buradan istediğim şeyi yavaş yavaş Allah'ın izniyle yapacağım arkadaşlar.
Bu da benim fıstıkım. <laughs> Fıstık gel, fıstık gel. Ya fındık buraya. Onun yeri de biliyorsunuz ben de çok başka. Hala halasının aynısı ya, böyle bir şey olamaz. Fıstık. Fıstık işte damar. Gördünüz mü? O azapın damarında var. Fıstık çıktı. Bu, bu buraları böyle biraz kararmaya başladı. Şey yaptım ben de. E, yüz ilacı vurdum. Bu fındıkım çok tatlı. Çok da akıllı, çok da fıstık. Kobranın anası. Ne yavru verdin? Fındıkım sen çok güzel yavru verdin. Tabii pitonun da damızlığı burada önemli. Dur fıstık, dur bir bakayım, gel gel. Fıstıkım benim. Seni çok mu seviyor? Sanki sen benim var ya kızım gibisin ya. Fıstıkım. Akıllı fındıkım. Herkese iyi akşamlar. Şöyle Azap Paşa ile bir tur atalım. Keyfi yerine gelsin. Yarınki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bugün bu, bu, bu zamanlarda hava inanılmaz soğuk. Yani gündüz dahi. Ee, kış. Atlatacağız yani. Bir daha önce de çok kış geçirdik. Sağ salim. Ee, bu kışı da geçirip inşallah bahara çıkacağız. Ee, hayırlısı diyelim. Yani her şeyin hayırlısı. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.